Selamlar erişilebilir iPhone'cular. Yepyeni bir uygulama anlatımıyla sizlerleyim. Müzik dinlemeyi seviyorsunuzdur eminim. Ben de çok fazla severim. Ama e, radyo dinlemeyi şu aralar pek fazla sevmiyorum. Çünkü orada çalan müzikler bana çok fazla hitap etmiyor. Ben de sizlere kendi sevdiğiniz müziklerden bir çalma listesi oluşturabileceğiniz uygulama göstermek istiyorum. Hemen uygulamamıza gidelim.
Youtify, etkin. Eylemler var.
Uygulamamızın ismi bu arkadaşlar. Hemen tıklıyorum.
Youtify, gezinme menüsünü aç, düğme.
Uygulamaya ilk girdiğinizde sadece ne Spotify e, listesi için Türkiye'yi seçmeniz gerekiyor. Onun dışında yapmanız gereken pek fazla bir ayar yok. Ben şimdi aşağıdaki menüleri size göstereyim.
Ana sayfa.
En aşağı solda ana sayfa, hemen yanında YouTube ve bir yanında da kütüphane var.
YouTube. Kütüphane.
Aşağıda üç tane seçeneğimiz var. Şimdi yukarıda da
Favorite Songs, iki şarkı, gezinme menüsünü aç, düğme.
gezinme menüsünü aç seçeneğimiz var. Buradan ayarlara gidebiliyoruz. Ee, yanında da trend müzikler var. Yani bu aralar moda olan müzikler.
Şarkılar, albümler veya sanat, çalma listeleriniz. Favorite Songs, iki şarkılar. Trending Now.
Trend now diyor. Yani bu aralar moda.
Houdini, Single Dua Lipa, menüyü göster, düğme. Golden, Album Jungkook.
Buradakiler yabancı şarkılar arkadaşlar.
X Hawks Hawk, Album Karma Child, D J Scarlett, Album Doja Cat. bin dokuz yüz seksen dokuz Taylor's Version, Album Taylor Swift.
Bunları ekleyebiliyorsunuz çalma listelerinize, e, indirebiliyorsunuz bu uygulamanın içerisine.
Let's Play Jungkook, Playlist dört nokta beş K Followers.
Şimdi ben maalesef e, tıklayamıyorum telif yememek adına. Ama sizler e, tıklayıp şarkıları dinleyebiliyorsunuz direkt. Aşağıda YouTube var. Hemen o kısma da bakalım.
YouTube. YouTube.
Bu kısımda da arkadaşlar Türkçe şarkıları görebiliyoruz.
Gezinme menüsünü aç. Hit şarkılar.
Hit şarkılar.
Hit şarkılar Türkiye, elli dört tracks düşey satır son dönemin en popüler şarkıları. Flash Turkish Pop, elli beş tracks düşey satır en yeni ve popüler Türkçe pop şarkıları. Rest Turkish Rap, elli yedi tracks düşey satır günümüzün en popüler Türkçe rap şarkıları Rest'te. Ana sahne Turkish Rock, yetmiş altı tracks düşey satır en yeni ve en popüler Türkçe rock, ana Rest Flash Turkish Pop, elli beş track, Flash Turkish Pop, App After Hours, The Weeknd.
Mesela biz bunun içine bir tıklayalım. Bakalım neler yapabiliyoruz burada.
Şarkılar. Kapa, şarkı, zahmet olmazsa, Sıla. Menüyü göster, düğme.
Yanında menüyü göster var.
Şahit, Ece Mumay İlyas Yal, menüyü göster, düğme, delil, menüyü göster, düğme, mümkündür, yalın. Menüyü, delil, menü, şahit, Ece Mum, menüyü göster, zahmet olmazsa, Sıla.
Şimdi burada da yine şarkının isminin yazdığı yere tıklarsam şarkıyı çalmaya başlayacak.
Menüyü göster, düğme.
Biz menüyü göster diyelim.
Youtify, ana sayfada, sonrakini çal, düğme. Kuyruğa ekle, düğme, çalma listesine ekle, düğme.
Çalma listesine ekle var arkadaşlar.
Video izle, düğme.
İzleyebiliyoruz.
Paylaş, düğme.
Paylaşabiliyoruz.
Menüyü kapat.
Bir de menüyü kapat var.
Paylaş, video izle, çalma listesine ekle, düğme.
Biz çalma listesine ekle diyelim.
Çal. Menüyü göster, menüyü göster, çalma list, opaklık katmanı, Favorite Songs, çalma listesi oluştur.
Oluşturabiliriz.
Favorite Songs.
Buna da tıklayabiliriz.
Menüyü göster, düğme.
Ben şimdi tıkladım.
Tamam, düğme. Eklendi Favorite Songs.
Bakın aşağıda eklendi diyor.
Tamam, düğme.
Yanına da tamam seçeneği koymuşlar.
Tamam.
Tamam'a tıkladım.
Geri, düğme.
Bu çalma listesine de arkadaşlar kütüphane dediği kısımdan ulaşıyoruz.
Kütüphane.
Evet, kütüphaneye tıkladım.
Kütüphane. Şimdi çalıyor. Son oturum. Favoriler. Son oturum.
Son oturum dediği yerde arkadaşlar en son dinlediğiniz şarkılar sıralanıyor.
Favoriler. Müziğim. İndirilenler.
Buraya dediğim gibi indirme yapabiliyorsunuz. İndirdikleriniz burada görüntüleniyor.
Çalma listeleri.
Çalma listelerine gelelim.
Çalma listeleri. Geri. Çalma listeleri. Bak. Çalma listesi oluştur. Çalma listesini içe aktar. Çalma listelerini birleştir. Favorite Songs. üç şarkılar.
Bakın burada üç tane şarkı varmış.
Geri. Düğme.
Ben üç tane şarkı eklemişim.
Favorite Songs. İndir. Düğme. Ara. Düğme. Menüyü göster. Seçilen. Şarkılar. Albümler. Sanat. Türler. Set. üç şarkılar. Karıştır. Düğme. Karıştır. Düğme. Zahmet olmazsa. Sıla.
Evet.
Eylemler var. Download. Düğme.
Yanında download var.
Menüyü göster. Düğme.
İndirebiliriz.
Alone Again. The Weeknd After Hours.
Evet.
Eylemler var.
Benim daha önce dinleyip çalma listesine eklediğim bir şarkı bu da.
Download Done. Düğme. Menüyü göster. Enemy. From the series Arcane League of Legends. Imagine Dragons. Download. Düğme.
Burada üç tane şarkı ben e, eklemişim. Bir de indirilenlere gidelim bakalım.
Enemy, menü, down, Alone, menü, down, zap, kar, üç şarkılar, karıştır, düğme, geri, düğme, geri.
Buradan geri dedim.
F, çalma listesi oluştur. Çalma, geri, düğme, geri. Şimdi çal, çalma listeleri. Şimdi çalıyor. Son oturum, favori, müziğim. İndirilenler.
İndirilenlere buradan geliyoruz.
İndirilenler. Geri, düğme, indirilenler, ara, düğme, menüyü göster, dü, seçilen, şarkılar, sekme, albümler, sanat, türler, on dört şarkılar, karıştır, düğme.
Ben buraya bir albüm indirmişim arkadaşlar.
Karıştır, düğme, Until Bleed Out, The Weeknd. Menüyü göster, düğme, After Hours, The Weeknd.
Burada albümdeki bütün şarkılar mevcut.
Menüyü göster.
O
Until Blackout, karıştır, düğme.
az önce dinlettiğim yabancı şarkılar vardı ilk ana sayfada. Oradan indirdim. Dediğim gibi o kısma tıklayamadım, e, şarkı çalmasın diye.
on dört ş- türler, sanat, albümler, seçilen, şarkı, menüyü göster, ara, düğme, indirilenler, geri, düğme, geri, indir, son oturum,
Geri diyelim. Son oturum dediği yere de bir tıklayalım.
son oturum, geri, düğme, son oturum, hepsini temizle, düğme.
Bakın hepsini temizle düğmesi var.
Burada göster. Git ve bir şey çal. Hiçbir şey. After Hours, The Weeknd.
Bu benim dinlediğim bir şarkı.
Çal, düğme, sonrakini geç, düğme, sıfır, ayar, ana sayfa.
Evet, burada bir tane şarkı açmışım. Onu gösterdi bana. Ee, güzel, keyifli bir uygulama. Müzik dinlemeyi seviyorsanız bu uygulamayı telefonunuza mutlaka ekleyin diyorum arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirim zil seslerini açmayı ihmal etmeyin. Yorumlar kısmından da önerilerinizi bizlere yazabilirsiniz. Videonun bağlantılar kısmında diğer sosyal medya hesaplarımızın bağlantıları mevcut. Facebook, Twitter, Instagram, buralardan da bizleri takip edebilirsiniz. WhatsApp kanalımıza katılmak isterseniz de yine videonun bağlantılar kısmında bulunan mailimize mail atarak bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadardı. Başka bir anlatımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.